Merhaba arkadaşlar, kutuyu bu şekilde düzgünce istediğiniz ölçüde kesin. Bu şekilde el geçirmeli yerler açın. Cetvelle ölçerek çok kolay olacaktır. İçin bu şekilde iç astarını yapıyorum. Siz istediğiniz başka yöntemler varsa onları da kullanabilirsiniz. Sıcak silikon ve elinizdeki atık kumaşlarla çok güzel yapabilirsiniz. Kenarlarını içe doğru katlıyorum ki kenarları pis görünmesin istediğim için. 3 bölümünü de içe katlayarak yaptım ve bunu güzelce buraya yapıştırıyorum her köşesine. İlk başta alt zemini yapıştırıyorum ki diğer tarafları daha dengeli yapayım. Şimdi diğer iki tarafını da yapıştıracağım. Bu şekilde her yerini güzelce yaptım ve el geçirmeli bölümlerini açıyorum. Bunları da bu şekilde yapıştırdım. Bu kotlar kullanmadığınız çocuğunuzun, eşinizin yırtılan kotlarını, kendi kotlarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu paça arkadaşlar. Bu şekilde kenarlarını kapladım. Bakın bacak bölümlerini. <clears throat> Bu şekilde yapıştırıyorum. Altını da aynı şekilde yapıştırdım. Kapladım. Elinizdeki kıyafetlerden giymediğiniz kıyafetleri de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İçerideki de iç kumaş da perde kumaşı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aslında hiçbir şey çöp değildir. Her şeyi geri dönüştürebilirsiniz. Bu konuda da sormak istediğiniz veya nasıl yapabilirim diye merak ettiğiniz şeyler varsa yapmamı istediğiniz projeleri de yorumlara bırakabilirsiniz. Elimden geleni fikir olarak beyan edebilirim. Proje yapabilirim sizin için de. Bu şekilde çamaşır kutusu yapıyorum ben. Çok güzel oldu. Ve karton, Avon kartonuydu. Çok sert bir kartondu. Kartonunuz yumuşaksa iki kat karton kullanın. Kenarlarını aynı cephede tekrar bir karton yapıştırın. Sağlam ve sert olsun. Avon kutuları gayet sert oluyor veya deterjan kutuları gayet sert oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir paçadan cep yapacağım ama biraz daha farklı bir cep istedim. Bu şekilde gördüğünüz gibi oradan dikiyorum küçük. Bu şekilde içten diktim. Kenarlarını da kestim. Bu şekilde bir tane de cep yapmak istedim. Farklılık olsun diye. Oğlumun çok hoşuna gidecektir büyük ihtimalle. Kenarlarını yapıştırıyorum. Siz bunu daha farklı hemen kot cebinin arka cebine direkt yapıştırabilirsiniz. Hiç uğraşmanıza da gerek yok. Veya dikebilirsiniz. Öncesinde makinede de dikip daha sağlam olur. Buraya sonradan da yapıştırabilirsiniz. Alt kumaşıyla birlikte önceden dikin. O şekilde yapıştırın. O da olur. Veya benim gibi tekrardan bu şekilde de yapabilirsiniz.
Ben bunu yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra da kenarlarından kutunun içinden dikiş attım arkadaşlar. Bildiğiniz iğne iplikle bunun kenarlarından küçük küçük dikişler attım. Elimle diktim ki daha sağlam olsun. O şekilde de yapabilirsiniz isterseniz. Köşelerden tekrar tutturdum ben. Bu şekilde gayet güzel ve hoş oldu. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı bulmuşsunuzdur. Geri dönüşüm projelerinden en tatlı bir kutu oldu.